Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün ADC Senna oynuyoruz. Yanımda Thresh var. Bakalım nasıl böyle olacak. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum.
Thought I was lost, but I was only changed.
O neydi? Ah be, o Q'yu tutarsa en kötü flash'ını alırdık. Şöyle düz vuruş atalım biraz rakibe. Canımızı toparlayacağız tabii ki. Biraz rahat. Oo, az kalsın düşüyorduk burada.
Death doesn't leave scars.
Güzel. Burada Kai'Sa'yı kestik.
I can do the hard way.
Durdum mu? Harikasın. Biraz da Lulu'ya vuralım. Çok güzel. İlk skorumuzu aldık burada. Hemen lane'i pushlayalım. Lane'i pushladıktan sonra base atalım.
I forgive. No one else has to.
İlk tam ebedi kılıç alacağız. Full kritik yapacağız. O yüzden elimden geldiğince kritik eşyalar alacağım.
Die again, I'll have
Bir tane de plate alalım buradan. Alabilirsek 150 gold'umuzu alalım.
the only way out of the mist is
Hemen şuraya bir W. Çok güzel, bunu da keseriz muhtemelen. Ah be. Ben öldüm bir de burada. Şaka gibi ya. Düz vuruş menzili yetmedi orada. Neyse, sorun değil. Hemen lane'e doğru gidelim. 9 tane stack kastık.
small talk wasn't really part of my training.
Elimizden geldiğince ruh toplamamız lazım. Çünkü seninle oynarken ruh toplayınca hem menziliniz artıyor, hem saldırınızı ve saldırı gücü kazanıyorsunuz. O yüzden çok önemli ruh toplamak.
Death is
Muhtemelen kestik burada. Çok güzel. Burada Lulu skoru da bize kaldı. Gayet iyi. Çok önde oynadılar. O yüzden cezalandırdık rahat bir şekilde. Lane'i pushlayalım. Hemen şunu da alalım. 14 ruh kastık bile.
Death doesn't leave scars.
İlk tane ebedi kılıç alacağım. Ondan sonra hasarımız gerçekten çok fena olacak. Çünkü full kritik kasacağız. Şöyle bir tane W. Thresh base atmış. Biz de yavaş yavaş base atalım. Eşyamızı alalım.
Small talk wasn't
Ondan sonra lane'e tekrardan gelelim. Galio'dan güzel ulti. Ama kendisinin canı yok. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kendisini feda ediyor adam. Takım arkadaşını korumak için. Neyse, lane'e doğru gidelim. Bitkinliğim var.
the only way out of the mist is through.
Eşyalarımızı da aldık. Şöyle geliyor, pingin attım. Bitkinliği atacağım. Çok önde kaldık. Menzili korusak rahat bir şekilde bu skorları alacağız zaten.
I forgive. No one else has to.
Keşke almasaydın onu. Hemen şöyle Q ile canımızı toparlayalım.
Ebedi kılıcımın bitmesinin 100 gold kaldı. Bir gold'u toplayalım.
Die again? I'll pass.
Şuraya az bir ittirelim. Ondan sonra base atıp ebedi kılıcımızı alalım. Ondan sonra zaten dehşet bir hasar vuruyor Senna. Güzel. Şuradan bir tane plate alırsak. Plate'imizi de aldık. Bir base atacağım ben burada.
Death doesn't leave scars.
Çünkü ebedi kılıcım bitti. Ebedi kılıcı aldıktan sonra zaten hasarımızı size göstereceğim. Bir tane ebedi kılıcımızı çektik burada. Ulti atmıyordum. Biraz rakip kassın ya.
No one else has to.
Biraz rakibin de kasması lazım çünkü çok fazla öndeyiz. Şöyle geliyorum, pingini attım oraya. Girebilir.
Death is always in range.
Stun yedim. Hadi. Stunladım.
No death without life.
Çok güzel. Ulti atmasaydı muhtemelen düşecektim ben orada.
Small talk wasn't really part of my training.
İşte ebedi kılıç Senna farkı. Direkt tek attım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
That's enough.
Hemen şu lane'e pushlayalım. Kule açmayacağım.
Lucian thought I was lost, but I was only changed.
Base atacağım direkt. Hemen bir base'imizi patlatalım burada. Bir tane ayakkabı alacağım çünkü çok yavaşım. İkinci item. Buradan cam biçen alacağım. Bir tane daha kılıç kritik vuruş eşyası aldım burada. Olabildiğince kritik kasmaya çalışacağız.
The only way out of the mist is through.
Şöyle lane'e doğru gidelim. Şuraya ufak bir kontrol totem atmak istiyorum. Bitkinliğim var. Kai'Sa'ya bir direkt bitkinlik atabilirim. Çok rahat bir şekilde kestik burada muhtemelen. Hasara bakın benim ya. Oo, Lulu'dan güzel ulti geldi. Bana kalmadı. İkisi de Thresh'e kaldı. Enteresan. Şöyle pinkleyeceğim. Hemen lane'i pushlayalım.
Wanna kill me? Get in line.
Şu minyonları alalım. Biraz da kuleden bir tane plate alalım. Ondan sonra gidelim. Hala istediğim hasarı aslında vuruyoruz ama bir tık sanki geri kalıyor gibi. Daha fazla vurabiliriz gibi.
Lucian thought I was lost, but I was only changed.
Şöyle Thresh'i gördüm. Eğer Kha'Zix buralarda bir yerdeyse keseriz. Evet, burada. Kaçtı burada.
The last blessings of the Isles.
En iyisi biz de buradan çıkalım.
The last blessings of the Isles.
Hemen eşyamızı alalım. Bir tane daha kritik eşyası alacağım. Buradan bunu alalım. Buradan bir tane uzun kılıç alalım.
I forgive. No one else has to.
Lane'e doğru gidelim.
Şöyle E'yi açacağım. Hızlı bir şekilde lane'e doğru gideceğiz. Thresh yakaladı.
The only way out of the mist
Çok güzel. Burada direkt tek atıyoruz Kai'Sa'ya. Hemen şöyle lane'i pushlayalım. 40 tane ruhumuz oldu arkadaşlar. Çok güzel ruh kastık bu arada. Stack kastık. Bunlar çok önemli seninle oynarken. Çünkü menzili artıyor.
wasn't really part of my training.
Saldırı gücü artıyor. Saldırı hızı artıyor. Yani her şey artıyor diyebiliriz aslında. Buna dive atılır. Şöyle bitkinliği kafasına bırakacağım. Bana hasar vuramayacaktır. Rahat bir şekilde Kha'Zix kesiyoruz da bizim eleman çok kill çalıyor ya.
Lucian thought I was lost, but I was only changed.
Niye böyle yapıyor? Güzel. O da bana kalsın. 1400 gold'umuz var. Base atacağız.
The last blessings of the Isles.
Aslında az bir gold kalmış. En iyisi biraz daha pushlayalım buradan.
I forgive. No one else has to.
O eşyayı bitirdikten sonra base'imizi atalım. Kule düşmedi mi? Bir tane daha vuralım. Kuleye düşürdük. 1900 gold'umuz var. Eşyayı bitirdik. Şu tarafta bir base atmak istiyorum aslında ama tutarsa belki oynarız.
Death doesn't leave scars.
Ah be, sıyırdı. En iyisi buradan çıkalım. Çünkü eşyamız bitti.
The last of the Isles.
Base'imi atacağım burada. Gebersin bizim eleman. Çok fazla kill'imi çaldı. Hiç yardım etmeyeceğim. Evet.
The last blessing of the Isles.
Ölmedi şansa. Buradan hemen eşyamızı alalım. Buradan cam biçeni alıyoruz. Bir tane de kritik vuruş alıyoruz buradan.
Small talk wasn't really part of my training.
Şu anda kritik vuruşumuz arkadaşlar %80 civarında. Gerçekten çok kritik vuruyoruz. Senna'nın bu build'i gerçekten çok hoşuma gidiyor. İlk item ebedi kılıç. Çok önemli. Direkt şöyle ulti ile Galio keseceğiz orada.
Death doesn't leave scars.
Ve oradan da Kha'Zix'i kestiler. Gayet güzel.
If you're only dead, count yourself lucky.
Buradan yavaş yavaş kuleye doğru vurmaya gidelim.
I can do the hard way.
50 siteye doğru yavaş yavaş gidiyoruz.
Lucian thought I was lost, but I was only changed.
Çok az kaldı. 3 siteyim kaldı. Şu kuleye vuracağım biraz. Hemen şu kuleye vuralım. Menzilimiz de yavaş yavaş arttı. Gayet güzel menzile sahibiz şu an.
That's enough.
Oyun uzarsa daha güçlü bir Senna gösterebilirim sizlere ama sanki oyun uzamayacak gibi duruyor şu an için. Çünkü çok öndeyiz. Rakip takım ne yaptı böyle anlamadım ki ben. Herkes ölüyor. Bir tanesi bile oyunu tutmuyor. Kuleyi açtık burada. Şuraya ufak bir kontrol totem atacağım.
No one Else has to.
Şöyle bir W.
Wanna kill me? Get in line.
Riven geliyor. Direkt flash atacağım. Hiç risk atmam bu durumlarda. Çünkü seninle oynuyorum. Yani nişancı oynadığımız için kırılganız. Risk atmaya gerek yok. Buradan mid kuleyi bir açalım. Kai'Sa'nın canını gördüm. Çok az.
Small talk wasn't really part of my training.
Bir tane vurursam aslında ultiyle alabilirim ben onu. Şuraya doğru bir W atacağım. Riven'e doğru tutarsa.
Death is always in range.
Bir tane de bitkinlik atalım.
No shadow without light.
Tam ultilik bir pozisyon. Çok güzel. Ultili Riven skorunu alıyoruz. Biraz dikkatli oynamamız lazım. 2200 gold'um var. Aslında base atabiliriz biraz daha biriktirdikten sonra.
Die again? I'll pass.
Direkt eşyayı bitirelim.
The only way out of the mist is through it.
Şuraya bir W atalım. Çıkalım buradan.
The last blessings of the Isles.
2300 gold ile base atıyoruz. Atamıyoruz. Sattılar.
Death doesn't leave scars.
Gerçi adamlar sabahtan beri satıyor. İlk satışları değil. Çok güzel. Burada Kha'Zix'i de kesiyoruz. 60 siteye doğru gittik yavaş yavaş. 60 siteyiz şu an. Ve 412 vuruyoruz. Gördüğünüz gibi 2 eşyayız. Bir base atacağım.
The last blessings of the Isles.
3300 gold'um var. Buradan ölümsüz kalkan almak istiyorum. Şu an çok önde olduğum için ölümsüz kalkan lazım bana. Bir tane daha dövüşçü eldiven alacağım.
Lucian thought I was lost.
Şu an merak ediyorum açıkçası. Hemen şöyle lane'e doğru gidelim. Şuraya ufak bir kontrol totemi. Kestik muhtemelen oraya eğer yakalarsa. Güzel, Lulu'yu yakaladık.
Death doesn't leave scars.
Evet, düz vuruşumuz 500 vurdu gördüğünüz gibi ilk düz vuruşum. Çok güzel. Burada Kha'Zix'i de kesiyoruz. Hemen şuradan kuleyi açalım.
I forgive. No one else has to.
Şöyle kuleye doğru vuralım. Yavaş yavaş bitirmek lazım. Hemen şu lane'i bitirelim. Riven'e baksanıza, verdiğimiz hasara baksanıza.
Small talk wasn't really part of my training.
Kulenin de kalkanı var inhibitörün. Oo, hasara bak.
No death without life.
Çok arada kaldım ya. My bad, benim hatam. Tamamen benim hatam. Hiç problem değil. Adamlar en azından o skor ile yavaş yavaş eşya falan alsınlar. Toparlansınlar. Çünkü iyi para verdik. Buradan saldırı hızı eşyası almayı düşünüyorum. Hemen saldırı hızı ayakkabısını çekeceğim burada. Ultim 34 saniye. Doğduktan sonra direkt lane'e doğru, mid'e doğru gideceğiz. 7 saniye sonra doğuyoruz.
Şöyle mid'e doğru gidelim.
The only way out of the mist is through it.
Burada Yasuo'yu kesemezler. Ultim 3 saniye. Kai'Sa kaçarsa alırız diyecektim. Öldü. Buradan yavaş yavaş bitirmeye doğru gitmemiz lazım.
Lucian thought I was lost, but I was only changed.
Gerek yok fazla uzatma oyunu. Ha, cana bak. Çok güzel. Burada yavaş yavaş bitirelim oyunu. Gerek yok uzamasına.
Die again, I'll pass.
Hemen şöyle vuralım. 123. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere Senna öğretici video çekmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.